Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Biz iyiyiz çok şükür. Ordu'da 3. gündeyiz. Şimdi şu anda şeye geldik, Yason Kilisesi'ne geldik biz. Burası da çok fazla esiyor. Sabah kalktık, çıkışımızı yaptık. Ondan sonra bir yerde, güzel bir yerde kahve içtik. Tam karşısında da park vardı. Ege Park'ta oynadık. Biz kahvemizi içtik. Çok güzel oldu. Şimdi Yason Kilisesi'ni merak ediyordum ben. Fotoğraflarda görüyorum ama bir görmek istedik, buraya gelelim dedik. Yolumuzu birazcık değiştirmiş olduk. Burayı birazcık dolaşacağız. Ondan sonra Fatsa, Ünye o şekilde devam edeceğiz. Size keyifli seyirler diliyorum.
Biz Ünye'ye kadar geldik. Fatsa'da durmadık. Ünye'ye geldik. Burada da Ege havuz istediği için Ramada Otel'den bir oda kiraladık bir gecelik. Güzelce havuza girdik. Havuzu çok güzel, otel çok güzel, tertemiz. Zaten yıldızlı bir otel Ramada. Şöyle görünüyor. Ramada Ünye burası. Sonra bir <laughs> masaj yaptırdım. Of, çok güzeldi, çok rahatladım. Şimdi yemeğe gideceğiz. Bir yerde yer ayırttık yine. Burada yemeyeceğiz. Dışarıda yiyelim dedik. Bakalım bir gidelim nasıl bir yermiş.
Biz odamıza geldik. Gittiğimiz restoranın adı Küçük Ev diye bir yerdi. Orası böyle salaş bir mekan. Salaş yerleri sevenler için güzel bir yerdir. Lezzetliydi yemekleri de. Çok memnun kaldık. Keyifli bir vakit geçirdik orada. Şimdi odamıza geldik. Vallahi yorulduk bugün. Masaj da yaptırınca birazcık mayıştık. O yüzden şimdi yatacağım, dinleneceğim. Artık yarın sabah kahvaltıdan sonra yola çıkacağız. Evimize döneceğiz. Yavaş yavaş. Biraz da Samsun'da mola veririz. Birazcık orada dururuz. Sonra Ayancık'a devam edeceğiz. Yarın video çekmeyeceğim. İnşallah sonraki günde zaten nöbetçiyim. Nöbetten çıktığım gün video çekmeye devam edeceğim. Bu videoları da siz biz tatilden geldiğimiz bir sonraki hafta sırayla izleyeceksiniz inşallah. Burada geçirdiğim 2 günü, 3 günü birleştirir miyim videoda yoksa hepsini tek tek mi paylaşırım? Onu videonun süresine göre ayarlayacağım. Eğer hepsini bir izliyorsanız umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer tek tek izliyorsanız yine umarım keyifle izlemişsinizdir. <clears throat> Ordu'yu ben çok beğendim. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Özellikle Ordu merkezi çok beğendim. Her kesime hitap eden mekanlar var. İşte plajları var. Eğer sahil yolundan Fatsa'ya doğru gelirseniz, Fatsa Ünye'ye doğru gelirseniz çok güzel koylar ve sahiller var. Bir gelip görmenizi tavsiye ederim. Karadeniz turuna çıkmayı planlıyorsanız önce Sinop, sonra Ordu'ya gelmenizi öneririm sizlere. Güzeldi. Mutlu bir hafta sonu geçirdik. Keyifli bir hafta sonu geçirdik. Siz izleyenlere de umarım keyifli geçmiştir. Bir sonraki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.